on yedi yıl önce karlı bir gündü. Yalnız yaşlı bir adam tamirhanesinin eşiğinde yatan terk edilmiş bir bebeğin tiz çığlıkları ile rüyalarından uyandı. Tüm hayatını demir cevheri ve bileşenleriyle çalışarak geçiren yaşlı adam bebeği kaderin bir hediyesi olarak gördü. Onu kendi torunu gibi büyüttü, sevdi ve bildiği her şeyi ona öğretti. Yoksul ailelerin çoğu çocuğunda olduğu gibi Sindri bebek de çok küçük yaşta kendisinden başka günü, güvenebileceği kimsesi olmadığını öğrendi. Tek sahip olduğum şey büyük babamın dükkanı. Sindri, büyük babasının bilgilerini dikkatlice incelemeyi kendine görev edindi. Tamirhanedeki günlük rutinini seviyordu. Hayatıyla gerçekten ne yapmak istediği hakkında tek bir düşünce bile yoktu. Büyürken Sindri her zaman çoğu çocuktan daha duyarlı ve çalışkandı. Bir tamirhanede büyürken büyük babasının yardımcısından daha fazlasıydı. Bu deneyim onu çok yetenekli bir makinist yaptı. Ne yazık ki hayat her zaman huzurlu olamaz. Kader mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamak için ellerinden gelenin en iyisini yapan insanları sınamayı seviyor gibi görünüyor. Bir gün kasabada bir baş belası çetesi ortaya çıktı ve dikkatlerini küçük tamirhaneye çevirdi. Genç Sindri tamirhanenin aletleri ve makinelerini kırıp yere saçılmışken tam bir karmaşa ve yıkım karşısında şok olmak için eve geldi. Eve varınca tam anlamıyla şok içinde kaldı. Gözyaşları yüzünden aşağı akarken dükkanın köşesinde diz çöktü. Ağır yaralanmış büyük babasına kollarını doladı. Komşuları Sindri için üzülmekten kendilerini alamadı. Onun güvenliğinden korkarak serseriler tamirhaneye baskın yaptığında Sindri'nin evde olmamasının en iyisi ne olduğunu düşündüler. Aksi takdirde kim bilir neler olabilirdi. Ancak Sindri içinde derin bir suçluluk hissetmekten kendini alamadı. Büyük babasındansa onu dövmelerini tercih ederdi. Bizi kurtaracak bir kahraman yoksa kendi kendimin kahramanı olacağım dedi kendi kendine. Sindri büyük babasının yaralarıyla ilgilenip onu hastaneye götürdükten sonra beş gün boyunca kendini tamirhaneye kilitledi ve burada vahşi görünümlü ve son derece güçlü bir silah istasyonu yarattı. Sindri tüm nefretini ve öfkesini silah istasyonuna boşalttı ve yerinde bir şekilde ona Öfke Topu adı verdi.
Korkunç dişlere sahip devasa ve aşılmaz çelikten bir silah, hem saldırı hem de savunma silahıydı. Açık ağzının altında Sindri'nin yoluna çıkanlara büyük hasar vermek için yüksek güçlü makineler, tüfekler yükseldi ve katı kabuğu nihai koruyucu bariyer olarak esneyip büzülebilir. Yeni inşa ettiği öfke topuyla donanan Sindri, kötü şöhretli serseri çetesini dövdü ve püskürttü. Onları kasabadan kovdu ve tamirhaneyi barışçıl yollarına geri getirdi. Ancak o olaydan beri Sindri'nin kasvetli bir hali vardı ve çok nadiren gülümserdi. Sindri'nin böyle devam ettiğini görmek büyük babası için çok acı vericiydi. Yaralarından tamamen kurtulduktan sonra Red Bull yeniden program, programlandı ve sistemine yeni ve çok önemli bir kod satırı girdi. Red Bull, ne pahasına olursa olsun Sindri'ye göz kulak olmalısın. O zamandan beri Red Bull, Sindri'nin en iyi arkadaşı ve en sadık koruyucusu oldu. Artık sadece bir yıkım silahı değil, artık Sindri için gerçek bir arkadaştı. Hatta bazen onu eğlendirmek için suratlar yapıyordu. Her nasılsa Mecma gerçek hisler ve duygular geliştirmiş gibiydi. Red Bull'un arkadaşlığı sayesinde Sindri yeniden eski mutlu haline geldi. Ayrıca hayatta başka bir hedef buldu. Red Bull'un mükemmel bir makine yapmak. Sindri'nin becerileri geliştikçe Red Bull havada süzülmek, bir yapay zeka olarak öz bilincini farklı bedenlere aktarmak ve benzeri motor teknolojilerinde tek başına ustalaştı ve mega sıkıştırmalı malzeme depolama ve çok boyutlu görüntüleme için konulabilecek bir çift akıllı eldiven yarattı. Sindri daha sonra eldiveninin mega sıkıştırma işlevini kullanarak öfke topunu farklı biçimlerine saklayacak ve gerektiğinde dışarı çıkaracaktı. Sindri on yedi yaşına geldiğinde tamirhaneden ayrılmayı düşünmeye başladı. Sindri, Red Bull'u kapsamlı bir şekilde yükseltme ve onu giderek daha mükemmel ve bilinçli bir duyarlı sisteme dönüştürme görevine hala kararlıydı. Bununla birlikte Red Bull bileşenlerinin birçoğunun aşırı derecede aşınması ve yıpranması nedeniyle Red Bull'un onarımları ve ilerlemesi için gerekli olan en son teknolojileri aramak üzere memleketinden ayrılmaktan başka seçeneği yoktu. T üç komitesinin veri tabanından Sonunda Sindri'nin de kendine ait bir hayali vardı. Büyük babasına veda etti ve Red Bull ile T üçe doğru yolculuğa başladı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sindri'nin hayat hikayesi bu şekildeydi. Kelimelerde ve cümlelerde yanlışlık, e, yanlış ifadeler kullanmış olabilirim. Kusuruma bakmayın. E, büyük babasının yaşadığı zorluklardan yola çıkarak Sindri'nin hayat mücadelesini dinlemiş oldunuz.